İstersen başlatabiliriz, istersen burada sonlandırabiliriz abi videoyu.
Başlat kardeşim.
Ev dağınık olabilir bu arada. <laughs> Sıkıntı olmaz umarım. Ahmet'le ilişkiniz nasıl devam ediyor?
Bir evdeyiz ama ben geç gidiyorum eve.
Böyle bir durumlar var mıydı abi? Eve geç gelmeler falan.
Evet, biraz rahatlıktan dolayı. Sosyal faaliyeti çok iyi diye ben de hani arkadaşlarıyla benimle arası bozulmasın diye buna kısıtlanma yapmadım. Bu ilişki biraz da benden kaynaklandı. Gece hayatım oluyordu. Videonun ilerisine kadar görmek istiyorum.
Niye geç gidiyorsun? Ha, ilişki mi var ondan başka?
Ahmet'le iyi değiliz. İlişki farklı.
İnsanlarla yaşamak istiyorsun.
İnsanlardan yaşamak.
Kaç kişiyle yaşadığın ilişki?
3 kişi.
2-3 kişiyle. Şu an 2-3 kişiyle ilişkin var.
Yok.
Bitmiş şu an.
Evet.
Bu ne ya? Bir veya birden fazla da mı var?
Yani dediğine göre 2-3 kişiyle ilişki yaşamış. Yani burada Emrah'la biz izledik görüntüleri.
Bu görüntüleri izlediğimizde acaba doğru mu yapıyoruz yanlış mı bilmiyorum ama
Arkadaşlar bu arada amacımız bir yuvayı yıkmak değil. Bak.
gücün yetecekse izlemeye.
<laughs> Yeter kardeşim.